Hadi bugünkü makyajımı yeni aldığım ürünlerle tamamlayalım. Dior meşhur allıklarından hiç viral olmayan bir rengini aldım. yirmi numarayı ilk kez görecek olabilirsiniz. Morumsu kahvemsi bir ton. Ben bayağı çok sevdim bu arada. Anastasia'nın bu kaş sabitleyicisini ilk defa deneyeceğim. Ben kendi fırçasıyla şöyle yaptıktan sonra hep başka bir fırçayla müdahale ederim. Kesinlikle hızlı sabitlenen bir ürün değil. Ben bir kaş sabitleyicisinden görevini iyi yapmasını, yani taradığım şekilde bırakmasını bekliyorum. Ben sevmedim. Kaşlarım düşüyor. Sinirlendim. Dior'un şöyle bir likit highlighter'ını aldım. Burada bayağı simsim bir şey. Ben çok severim. Ben bunu far olarak kullanacağım. Hızlı kuruyan bir ürün. Parmakla dağıtsam dağılmıyor. Parlamayı görüyor musun? Hem çok parlak hem hiç rahatsız etmiyor. Uğruna yaklaşık altı tane Sephora gezdiğim bir ürün vardı. Chanel Stick aydınlatıcı. Bari bir tanecik bıraksaydınız. Fenty'nin aynı yapıda bu ürünü ona tamamen muadil dediler. Orada elime deneyince sevdim ama oranın ışıklarında her şeyi seviyorum. Bak simsim değil, sadece ıslak görüntü vermesi için. Yakından yapayım. Gayet sağlıklı bir cilt görüntüsü elde ediyorum.